Yiğit Eren. Merhaba de.
Merhaba.
Hepinize merhabalar arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Birlikte 1, 6, 4, 7, 1, A, 4.
Bütün şeyleri karıştıracağız dedin değil mi?
Hı?
Bu benim ikinci videom.
Didiş.
Yok, öyle görüşürüz demeyeceksin şey. Şimdi biz bir böyle 7 dakika falan çekeceğiz, tamam mı? Annemiz iş yaparken. Tamam. Bu da bu arada kardeşim arkadaşlar. Bu
Kardeşim nasıl?
Evet. Gel. Gel hadi. Abuk subuk şeyler yapalım, hadi gel. Abuk subuk şeyler dediğimiz şöyle bir şey arkadaşlar. Hadi Yiğit Eren. Oğlum ters taktın ki maskeyi. Du, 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 du. Hadi Yiğit Eren. Ters taktın oğlum maskeyi. Maskeyi ters taktın. Şimdi bu mu böyle?
Dondurma. Annem bana dondurma verdi.
Evet.
Dondurma verdi.
Bu arada bayramınız mübarek olsun. Yiğit Eren.
Kuvvet'e bak.
Aa! Lan buz yiyorum.
Gel. Evet.
Yiğit Eren'le çılgın deney videosu çekiyorduk. Neden geldin ki?
Gel bak buradayım. Sen de. Burada mı yiyeceksin?
Hadi Yiğit Eren. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oh.
O gözü. Ay.
Buz var değil mi içinde? Çılgın deney videomuzda buz yiyoruz.
Dondurma.
Aa, evet, dondurmanın içinde buz var.
Hı?
Buz yiyoruz. Buz yeme challenge'ı.
Muş. Muş.
Al. Buz ye. Soğuk değil mi?
Çok.
Oo!
Muşuk.
Dilimi elle bak, buz gibi.
Yok yok.
Evet, soğuk.
Ay.
Evet, zaten öbür kanalımda da bilgisayarı evimizi göstermiştik, değil mi? Ama bu
Bir şöyle bir de bir bir kağıdı orada bir kağıdı orada.
çılgın deney kanalları olacak. Abuk subuk kanalları olacak diyor, değil mi?
Evet.
Ağzında çikolata olmuş.
Aslında çocuğumuz.
Evet.
The way.
<laughs>
I can wait.
Su. Su hareketini yaptı. Su.
I'm sorry.
Şöyle buz parçasına bakın.
Oh, oh, abi.
Çok çok soğuk. Kaç dakika oldu?
Oh, çok, çok, çok.
Evet. Çılgın deney videosunda da şöyle bir şey var. Dur.
Dur, dur.
Benimkinden mi alacağım tam? Bu arada bu dondurma ama buzlu. Çılgın deney videomuzda bu da vardı. Yiğit Eren, bu sana yakışıyor mu?
Yakışıyor.
4 4 8 kıpırdayan keriz. Al. Kıpırdayan keriz.
8.
Lan benimkinden neden ya?
Lan senin koyayım sana, dur.
Koyma.
Neden? Koyacağım.
Maydan.
Allah seni koyacağım, koy.
Koyma.
Ya yeter lan.
Koyma.
Tamam al. 4 4 8 kıpırdayan keriz. Sen kıpırdadın kerizsin.
Ayım. Munuma ayım. Ayım.
Aferin.
Geldiğiniz için teşekkürler Bay Ay. Bu arkadaşım Darwin.
Hı.
Sizinle tanışmayı çok istiyordu.
Ağzım bildiğin sümüklü yumurta oldu.
Yumurtamış.
Ah.
Ah.
Aa, buz parçası kaldı. Dur yeter ha. Islak mendil yapayım sana.
Adı.
Acı değil, soğuk soğuk. Sana kaç kere diyeceğim acı deme diye şuna.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Yeter.
Baba. Baba. Baba günaydın bu arada.
Ne yaptın oğlum?
Oğlum saat 12'ye kadar uyuyormuş arkadaşlar. Yiğit Eren gel ağzını sileyim. Neyse.
Getir silelim onu. Abi ağzını silecek şimdi. Oo yemiş de. Ya ya ya.
Baba.
Aa.
Sen bir gün oruçlusun değil mi? Bayram geliyor diye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı ve bay bay.